Bütün yüzü parçalanmış. Öyle bir uçmuş ki iç organları birbirine girmiş. Gerçi yaşasa bile ucubeye benzer. Acayip estetik lazım diyorlar. Baran kendine gelip duruma el koyarsa toparlatır kızı. Yoksa feci yani. Belki dışarı falan götürür. Gerçi annesinin çok ünlü bir estetik cerrahi hastanesi var ama bu durumda ne yapar bilemem.
Talihsiz Havin'im ya. Sonunda bir kereliğine şans güldü şu kıza dedim. Şu olanlara bak be. Leon. Ben gene de görmek istiyorum Havin'i. Getirmişler midir İstanbul'a?
Sabah getireceklerdi ama. Dinle yani. Hiç bulaşma. Baran iyileşip bizimle bağlantı kuruncaya kadar onlara ulaşma şansımız yok. Bir sürü karışık mevzu var.
O mevzuların hepsini iyi biliyorum ben. Ve şu anda hiçbirinin hiçbir önemi kalmadı. Ben hastanede bakardım ona. Kimsesiz bilip de bir kenara atmasalar kızı bari. Çok acı çekiyordur o şimdi. Nerede bu hastane? En iyi arkadaşımı böyle bir günde görmemi engelleyecek halleri yok herhalde. Yıkarım o hastanelerini vallahi başlarına. Baran.
Zor daldı, uyandırma. Çok ağrısı var.
Canım.
Uyanınca sürekli bağırıyor.
Baba. Çok kötü görünüyor.
Ah, geldin mi? Uyuyor ha? Ural, artık sen de eve git dinlen biraz.
Anne düzelecek değil mi?
Tabii düzelecek. Sinirleri aşağı yukarı biliyoruz. Biraz önce tekrar muayene ettik. Sorun yok gibi görünüyor. Gene de ayağa kalkması lazım ki ben iyi olduğuna inanayım. Ama Selencim, Baran'ın psikolojisi bakımından on sene geri gittiğimizi rahatlıkla söyleyebilirim.
Anne ya, o kızla nasıl evlenmeyi düşünebilir?
Bütün bu olanlar içinde beni en şaşırtmayan şey bu, biliyor musunuz? Sizler karşı çıktınız ya, ne yapacak? Evlenecek tabii.
Kızı gerçekten karısı yapacak kadar sevmiş olması ihtimali de var tabii.
O kadar güzel bir kızmış ki bir anda erkeklerin aklını alması normal. Ama şimdi bir halini görse eminim böyle düşünmezdi.
Dokunmadım ki. Niye uyandın?
Dokundun.
Hayır, dokunmadım. Ama uyanmanı istedim.
O kadar istedin ki rüyamda beni dürtüyordun. Tamam. Uyandım. Söyle.
Şimdi şey... Hmm, biz evleneceğiz ya.
Hı.
Benim soyadım ne olacak?
Aydın.
Havin Aydın.
Hı hı. Beğenmedin mi?
Beğendim canım.
Senin soyadın ne?
Kozanoğlu.
Ah. <laughs> Ee, iki hecelik bir düşüş olacak bu durumda tabii. Artık başka şekilde telafi ederiz. Bırak, bakmak istiyorum. O gece rahat rahat bakamamıştım sana.
Uyuyakalmıştın.
Artık uyumak istemiyorum. Uyursam yok olacakmışsın gibi geliyor.
Barancığım, uyandın mı canım?
Anne, Havin'e götür beni.
Hala baygın Barancığım ama hızla düzeliyor. Birkaç gün sonra, tamam mı?
Öldüyse söyle.
Hayır canım, ölmedi. Ön cama çarptığı için biraz daha kötü durumda sadece. Ama herkes başında. Bak hastanemize geldik. Bütün hocalar her dakika ilgileniyor. Sen sakin sakin dinlen. Oldu mu?
Barancığım, ben şimdi baktım. Çok iyiye gidiyor diyorlar.
Bir saniye.
Canım benim. Ah, peki.
Ya anne şu ağrı kesicileri biraz bol tutun ya.
Hemen geliyorum. Aa, dayanıklı ol biraz bakayım. Daha yeni iğne yapıldı. Hadi. Ah, ben şimdi geliyorum. Geç Duygucuğum.
Buyurun oturun.
Bak hala bizi baş başa bırakmaya çalışıyor. Ah! Sen de doktorsun. Çabuk bir ağrı kesici daha yap bana hadi. Hadi.
Ağrılarımızı nasıl hissettiğimizi biliyor musun? Aslında yer çekimi olduğu için ağrılarımız hep vardır. Çünkü biz bir kütleyiz ve yere doğru çekiliriz. Fakat bağışıklık sistemimiz zayıflayınca bunu hissederiz. Kendini biraz iyi hissetmeye çalış. Böyle yükseklerdeymişsin gibi, çok sağlıklıymışsın gibi. Ağrılarını biraz hafifletebilirsin.
Ne gücü ne sağlığı be! Tatavayı kes de bana bir ağrı kesici yap. Aa!
Doktorunuza haber vereyim.
Çabuk ol! Ağrılarımı azaltacakmışım. Senin boynun kırık değil tabii. Şu iğneyi yapın, yıktırmayın bana.
Çok kötü ağrı kesici istiyor.
Tamam, ilgilenin lütfen. Gel.
Anlaşıldı.
Tamam, sakin olun. Kızınız gayet iyi. Ay, ay, ne yapıyorsun?
Durun. Durun, sakin olun. Lütfen sakinleşin.
Bir kerecik yüzünü göreyim doktor hanım. İzin ver.
Görmeseniz daha iyi. Üzülürsünüz sonra. Hem aslında buraya hiç kimseyi almıyoruz. Mikrop kapması iyi olmaz. Çok fazla açık yarası var. Mecbur kalmadıkça çadırı pek açtırmıyorum. Hadi şimdi gelin, yürüyün, gidelim. Tamam Duygu dur, ben ilgilenirim. Hemşire hanım, ilgilenin lütfen. Bize bir refakatçi odası açın. Küçük hanıma da bir iğne yapın.
Anne, ne oluyor? Burada olduğunu çok iyi biliyorum. Bırak bu ayakları. Beni hemen yanına götür yoksa fena olacak bak.
Sorun nedir?
Burada olmayan bir hastayı görmek için ısrar ediyor.
Kayıtlarda yok mu?
Yok.
<laughs> Yok öyle mi? Yok. Polisle geleceğim o zaman.
Sessiz olun, sessiz olun hanımefendi lütfen.
Bakalım o zaman ne diyeceksin. Polisle geleceğim. Bırak beni be.
Hadi.
Bırak.
Hadi yürü, hadi.
Polisle geleceğim.
Ya yürü be.
Görürsünüz siz.
Hadi.
Alo. Leon burada yok diyorlar ya.
Komadan çıkıp kendisini toparlayınca ameliyatlara başlayacağız. Eskisi gibi olmasa bile insan içine çıkacak hale gelecek. Merak etmeyin. Onunla kendi kızımız gibi ilgilendiğimiz için hiç şüpheniz olmasın.
Allah razı olsun.
Bu süre zarfında burada kalabilirsiniz. Her türlü ihtiyacınızı hastanemiz karşılayacak. Kızınıza yakın olma isteğinizi çok iyi anlıyorum. Buyurun oturun. Ben de anayım, bilirim. Aslında yapacağınız bir şey yok ama olsun, yakın olun. Ona da iyi gelir bu. Arada gider kapıdan görürsünüz. Tek ricam var. Dışarıdan kimseyle temas etmeyin. Bu konunun duyulmasını eşim katiyen istemiyor. Ya da kızınızı alıp başka bir yerde de tedavi ettirebilirsiniz.
Sevdiğinin yanında olsun Kumru Hanım. Biz ne icap ederse yaparız. Acık toparlansın kızı, sonra evine yollarım. Size yük olmasam ben burada beklerim.
Ben gitmem o eve. Senden kalacağım Gülağım. Ne olur kalayım teyze.
Hadise istemiyorum kızım. Sonra ailen kapıya dayanırsa tatsız şeyler olur. Aşağısı gazetecilerle dolu.
Burada olduğumuzu bilmiyorlar ki. Biz de aramayı veririz, olur biter.
Nasıl isterseniz. Sadece durumu olduğundan daha zor hale getirmeyin yeter. Odada banyo, duş falan var. Çay kahve için koridordaki görevlilere seslenin, getirirler.
Allah razı olsun.
Öğle yemeği. Siz de ister misiniz Kumru Hanım?
Hayır sağ ol. Ben odama geçiyorum. Afiyet olsun. Bir istekleri olursa ilgilenin.
Anne, Tamam. Anne, ne oluyor? Kızın ailesi mi geldi?
Babası ve amca kızı. Hadi sen de eve dön. Evle ilgilen birazcık. Burada yapacak bir şey yok.
Baran'ı yalnız bırakmak istemiyorum anne.
Laf dinle kızım, ben buradayım. Yarın gene gelirsin.
Bunlar burada mı kalacak?
Evet.
İyi. Gözümüzün önünde olurlar hiç olmazsa. Sokakta vıdı vıdı hikaye anlatmalarından daha iyidir.